Ah siktir, yalanlar basittir.
Biraz destek atın da bunun anasını sikeceğim ha. Orospu çocuğu ananı sikerim. Küfür etmeyen bir konu.
Akcan neresindeydin İstanbul'un? Dur bir dakika. Yarın geliyorum, tokat manyağı yapacağım seni.
Nerede oturuyorsun sen? Ankara.
Mama Kakdere.
Otobüs bileti ne kadar?
Arkadaşlarla geldik.
Otobüs biletine fakir misin amına koyayım?
Otobüs bileti 500 milyon olmuş amına koyayım. Sence ben o parayı verip seni dövmeye gelir miyim?
Kendi cebinden gel.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Yolla bak bana otobüs parasını yolla, yarın yanındayım.
Oğlum ben 500 milyon para verir miyim seni dövmek için?
Adam akıllı konuşun amına koyayım. Şurada bir düzgün konuşun.
Bir şey diyeceğim. Senin o kartal kanatlı kuşlarını. Aha bak o karı sana Akçay konuş la, kız geldi odaya.
Hadi bir yavşa bakayım, nasıl yavşıyorsun? Bir kızla nasıl konuşursun? Bir kızla nasıl konuşursun Akcan?
Hadi lan Eylül'le bir konuş amına koyayım.
Akcan bu arada çok tatlı.
Oy! Lan nasıl bir gülüş, anasını sikeyim.
Akcancığım özellikle o kaşlarına hayran kaldım.
Boynundaki zincir kadar para etmezsin.
Ben sana burada kötü bir şey mi söyledim, sen bana hakaret ediyorsun? Yavşaması önemli değil. Ben ona yani tatlı dedim ve o bana hakaret etti. Çok yanlış bir şey.
Evet, Eylül, Eylül, bir şey...
ben sana kötü bir şey söylemedim. Şu an kırıldım, haberin olsun.
Sakin lan, sigarayı yiyeceksin.
Akşam biraz yoğultulması lazım, tamam mı?
Belli biraz asimile olmamış kendisi.
Evet, biraz.
Ya Can, Kardeşim.
Sen buna biraz daha... He söyle kardeşim.
Komik misin? He?
Değil. Senin ben kartal kanatlı kaşlarını sikeyim. Orası çocuğu. Bir karıyı bile düşüremedin. Ananı sikeyim seni.
Gel diyor anamı sik diyor amına koyayım ya.
He öyle diyor vallahi, gidip siksene.
Akçay
Akçay ne oğlum?
Sen orospu çocuğu amına koyayım. Akçay diyecek. Ben soyadımdan para kazanıyorum.
Niye? Nerede siktiriyorsun kendini?
Ya kardeşim.
Annesi gibi köprü altında yapıyor herhalde.
Oy! Ananı sikeyim.
Odada sayıyorum. Götü kalkar listesi 1. Berkay 1 amına koyayım. İkinci yancısı Can.
Evet. Orospu çocuğu Berkay benim yancım.
Amına koyayım.
Niye yap? Doğru.
Siktir lan, sen kimsin senin yancın orospu evladı, sen benim yancımsın. Dur kavga etmeyelim, birbirimize sokmaya çalışayım da bizi.
Bir şey söylemedim.
Kız sana dedi ki çok tatlısın dedi.
Gavat ya.
Dedin ya kız zilli niye yalan söylüyorsun dedin.
Akcan bir şey soracağım.
Söylemiyorum. Bunlar benim üzerime oynuyorlar.
Akcan.
İnanma sen bunlara.
Akcan. Hangi bir milyoncudan aldın kolyeyi?
Hayır,
Kardeşim babanın 3 ayda kazandığı parayı ben bir günde kazanıyorum, sus bence.
Can nerelisin? Zengin erkeklere bayılırım.
Zengin değilim ben, fakirim. Boş ver beni.
Akçan bir şey diyeceğim. Senin kafan mı yamuk lan?
Anamından daha düzdür kardeşim.
Ha bak kız gitti, senin ben o annenin zürriyetini. Eylül diyor ki Secret odaya gidelim.
Olur gidelim.
Hadi gidelim aşkım.
Olabilir, olur. Ya Secret Ol nerede? Beni uğraştırmayın. Admin yok mu atsın?
Öncelikle konuşmama başlamadan önce Akcan'cığım sana burada bir şey söyleyeceğim. Discord'da ne zaman başladın kullanmaya?
Bizden çocuk var mı?
Daha 4-5 sene oldu işte.
4-5 sene olur.
4 senedir sen, ben sana neden hiç denk gelmedim ya senin gibi yakışıklı birine.
Cevap vermeyecek misin?
Saati kaç ettik? 3.
Ben de diyorum <laughs> saat diyor bu çocuk.
Açık tekel yok amına.
Orospu çocuğu internet Explorer gibi amına koyayım. Duruyor duruyor farklı sonuç çıkartıyor. Senin ben anasını sikeyim.
Onlar beni ilgilendirmiyor. Beni sen ilgilendiriyorsun hayatım.
Niye götümü mü sikeceksin amına koyayım?
Buraya bakın bir.
He.
Ben 2016'dan beri Discord kullanıyorum, tamam mı kardeşim? Atat'tan çıkmayayım. Ama yani bu adam olmaz kanka yani. Çok kişiyle tanıştım ama bunun gibi odununu görmedim ben.
Durun, bir Eylül ben seni yiyeyim mi?
Yeme.
Arabayla 10 dakika tam halledilir.
Ne yapacaksın, arabaya mı atacaksın beni sapık?
Yok, bir kafeye geçer otururuz.
Ne yapıyorsun reis falan der bana.
Sonra bir anda kol saatine bakar, saatle 3 ettik falan der amına koyayım.
Vallahi bir şey var mı kardeşim?
<laughs>
Burada Ankara'ların DC'si yok mu? Siktir olup gitsen oraya kardeşim. Ne işin var burada?
Kimin DC'si?
Ankaraların.
Buluşacak mısın?
İster misin görüşmek?
Halledilir, çözülür.
Instagram'ın var mı?
Lan montajı yapıyorum şu an. Şu orospu çocuğuna bak, çok tilt oldum. Sikeceğim belasını. Kişnemiş sürekli amına koyayım.
Instagram'ın var mı?
Harbi deli oldum amına koyayım ya. Neyse onu bunu geç de arkadaşlar, bakın bu kadar uğraştım. Daha da uğraşacağım. Alt taraftan bir abone olup like atmayı unutmayın. Yapın kanka, 2 saniyelik işi yaparsınız. Bir abone ol tuşuna basacaksın. Bir de oradan yorumlara gidip yorum yapacaksın. Bir de like atacaksın, bu kadar. Hadi öptüm seni, videoya devam et.
Yaz git atacağım.
Versene.
Ben ne yazıyorum orospu çocuğu?
Tamam o zaman buradan siktir ol kaybol git.
Sen beni real ortamda görsen yanımdan ayrılmazsın.
Ne yapıyorsun?
Ben seni yiyeyim mi?
Sortide mi takılıyorsun amına koyayım?
Yiyeyim mi ben
Club'larda paralı erkeklere eşlik mi açtırıyorsun ya?
Sorti ne ya?
Loca mı açtırıyorsun?
Sorti ne ya? Sorti tarzım bile değil.
Beğende mi takılıyorsun? Nereye gidiyorsun? En fazla neresi olabilir?
Mera
Ben genelde tekno dinlediğim için ünlüler geliyor. İşte Klein de oluyor.
Tekno ne oluyor?
Tekno müzik.
Cahil orospu çocuğu.
Tam ne oluyor?
Club tercih etmiyorum. Nedeni ise amca ve dayılar olduğu için ve eskort kaynadığı için tarzım değil. Ama senin gibi insanlar, hödükler genelde o tarafları tercih ediyorlar.
Yok.
Sen de büyük ihtimal o yüzden biliyorsun.
Aha, yani paralı bir yere gitseydin, paralı bir yere gitseydin onun olmadığını görürdün. Ama sen yüksek ihtimal Taksim'de düşük bütçeli böyle club bar takılmışsın.
ne?
Orada o tatlar yaşanabilir.
En iyi klaplar nerede Akçan?
Benim club'a gitmeye param yok ki kanka. Kardeşim babanın 3 ayda kazandığı parayı ben bir günde kazanıyorum, sus bence.
Boynundaki kolyenle hava atmasını biliyorsun ama.
Real'de beni görsen ne yaparsın mesela? Ne yaşanır?
Real'de seni görsem ne yapar mıyım sarı pipi? Önce bir annenden başlarım böyle. Yavaştan yavaştan.
<laughs> Orospu çocuğu
Kanka annesini görmeyeceksin, adamı göreceksin amına koyayım.
Sonra sarı pipiye doğru döner. Aynen kardeşim. Bir eşek, bir varan, bir annen, iki babaannen, iki babaannen onu dedeme siktirdim.
Evet. Evet.
O yattı amına koyayım.
Ha 3 teyzen 4 alan amına koyayım.
Oğlum babaannesine yapmazsın, buruşmuştur.
Heh,
Senle barış çubuğu yap.
Gel harbi barış imzaladım seninle Akşam.
kabul.
Ya bir siktir git ya.
Ah ellerim.